Yemyeşil ağaçların arasından kuş sesleri eşliğinde hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yemeğimiz patlıcan kebabı. Hep birlikte yapalım mı? Hadi öyleyse başlayalım. Gelelim malzemelere. 1 kilo uzun patlıcan, 1 kilo orta yağlı kuzu kıyma, 2 domates, 8 yeşil biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, pul biber, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da salçamız var. Ben oraya koymayı unutmuşum. Patlıcanları bu boyutta doğruyoruz. Patlıcanların acısını almadım çünkü patlıcanlarımın acısı yoktu. Gördüğünüz gibi patlıcanları doğradım. Sıra geldi köftemize. Bütün malzemeleri kıymamızla birlikte karıştırıp güzel bir köfte yapacağız. Köfteye ekmek içi yumurta koymuyoruz çünkü patlıcan kebabının orijinal köftesi bu şekilde oluyor. Köfteyi iyice yoğuralım ki kıymanın ve baharatların lezzeti birbirine geçsin. Gördüğünüz gibi köftemiz hazır. Artık yapım aşamasına geldik. Bir patlıcan bir köfte olacak şekilde tepsimize diziyoruz. Tepsinin ortası boş bırakılacak şekilde gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Köfteleri ve patlıcanları dizdik. Biliyorsunuz ortasını boş bırakmıştık. Buraya 4'e böldüğümüz domatesleri ve 2'ye böldüğümüz biberleri koyalım.
Doğradığımız domatesleri ve biberleri tepsinin ortasına yerleştiriyoruz. Sıra geldi yemeğimizin sosuna. Sosu için 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biberi koyup 8 bardak suyla açacağız. Benim tepsim biraz büyük olduğu için 8 bardak su kullandım sosu için. Siz malzemenize ve tepsinizin büyüklüğüne göre su ayarını değiştirebilirsiniz. Sosumu hazırladım. Patlıcanların ve köftelerin üzerine gelecek şekilde döküyorum. Daha sonra fırını 180 dereceye ayarladım. Yemeği pişmek için fırına verebiliriz artık. Patlıcan kebabımız fırından çıktı ve gördüğünüz gibi harika görünüyor. Ben yanında salçalı bulgur pilavı ve taze nane kattığım ayranımla servis edeceğim. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.